Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Kirazoğlu ailesi, hepimiz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Enis Kirazoğlu kanalında bir Enis Kirazoğlu videosu seyredeceksiniz. Çünkü ben Enis Kirazoğlu. Bana hep soruyorlardı. Yıllardan beri sordular aslında. Genç arkadaşlarımız sordu, işe yeni girenler sordu. Bu teknolojik ürünleri, yani elimize aldığımız, incelediğimiz, bakış attığımız teknolojik ürünleri nasıl ediniyorsunuz? Bu benim yıllardan beri gördüğüm, karşılaştığım sorulardan bir tanesiydi. Ben de size zaman aşımına göstererek, yani nasıl edindiğimi hakkında bir ipucu sahibi olmanız için o zaman aşımını gösterdiğim bir ufak bir video hazırladım. Bu örnek videomuzda bir bireyin, yeni bir bu işe girmiş bir bireyin nasıl ürün edindiğine temel bir örnek. Birebir örnek olmasa bile temel mantık çerçevesinde tutturabileceğim bir örnekle size bunu anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz iki bin on üç yılına gidelim ve iki bin on üç yılındaki Enis Kirazoğlu'na bakalım. Bu ürünleri nasıl tedarik etmiş. Oradan başlaya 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 bu günümüze kadar geleceğiz. Alo, iyi günler. X firması mı? Ee, ben Enis Kirazoğlu. Efendim biz turuncu levye nokta com diye bir yeni bir platform oluşturduk ve oyun siteleriyle oyunlar üzerine ve oyun donanımları üzerine burada bazı incelemeler yapıyoruz. Bazı şeyler yapıyoruz. Sizden de inceleme için ürün talep edecektik. Yani yanlış anlamayın, bir şirket oluşumudur Turuncu Levye. Hani büyük bir e, marka, büyük bir marka gibidir. Yani e, sayfa trafiği çok yüksektir. Günde on beş binden fazla ziyaretçi alır. Ayda aldığı bir buçuk milyondan fazla bir sayfa trafiği var. YouTube kanalımız var. YouTube kanalımızda çok güzel abonelerimiz var. YouTube kanalı efendim, YouTube'da videolar çeken, yani YouTube'da videolar çekiyoruz. Ve orada sizin ürününüzü de tanıtmak istiyoruz. Yani ürününüzü incelemek istiyoruz sadece. Bütçe istemiyoruz. Hayır. Sadece ürünü incelemek istiyoruz. Ha, elinizde yok mu? Peki gelince gönderir misiniz? Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler. Y firmasıyla mı görüşüyorum? Merhabalar. Ben turuncu levye nokta com'dan arıyorum. Turuncu Levye yeni bir büyük bir yeni bir oyun sitesi platformudur. Çok iyi trafiği vardır, çok iyi sayfa ziyaretçisi vardır, YouTube şeydir. Sizin ürününüzü incelemek istiyorduk burada da. Turuncu Levye tabii çok büyük bir marka. Niye kapattın ya? İyi günler. İyi günler. Turuncu Levye'den arıyorum ben. Duymuş muydunuz Turuncu Levye'yi? Süper. Duymuşsanız harika. Ee, yani Turuncu Levye'nin genel yayın yönetmeniyim de ben. Ee, burada ürününüzü incelemek istiyorduk. Biz de bize böyle ürün gönderme konusunda bir sıkıntı yaşıyoruz sizin tarafta. Ee, ürününüzü tedarik, yani daha önce de konuştuk sizle aslında da ürününüzü gönderebilirseniz incelemek isteriz burada. Şahane olur bizim için de. Sizin için de içerik yapmış oluruz böylece. Ha, ürün şu an yok yani yine. Geçen sene de yoktu. Bu sene de yok. Anladım. Peki. Gelince gönderir misiniz? Gönderirsiniz. Süper. Tamam.
Alo, iyi günler. Turuncu Lev nokta com'dan arıyorum ben Enis Kirazoğlu. Turuncu Levye bir oyun medya kuruluşu hanımefendi. Evet. Bir süredir faaliyet gösteriyor. Oldukça da yüksek bir trafiği var. Türkiye'nin sayılı sitelerinden bir tanesi aslında şu an trafik olarak baktığınız zaman. Yine kapattı ya. Allah Allah. Alo, iyi günler. Ee, Enis Kirazoğlu ben. Ya biliyorsunuz markamız, mecramız büyük bir mecradır. Ürününüzü incelemek istiyorduk sizin de. Ürününüze özel çalışmalar yapmak istiyorduk. Gönderirseniz şahane olur. Süper. Adresi vereyim o zaman ben size. Ne zaman gelir? on güne. Şu an başkasında mı? O yüzden bu kadar geç geliyor. Tamamdır, ben bekliyorum o zaman. Tamamdır. Yani önce bize gönderirseniz bu tarz ürünleri çok daha şahane olur. Ya biz hemen hızlıca yaparız. Ee, elinize de gelir. Bazen çünkü yani isim vermek gibi olmasın çünkü bilmiyorum kimler onlar. Ama bazen bazı firmalar, bazı böyle medyalar geç yollayabiliyor. Biz hızlı yaparız. Sizin de işiniz görülür, bizim de işimiz görülür. Önce bizi düşünürseniz şahane olur. Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Y firması değil mi? E biz sizle hiç kontak kuramadık ya. Devamlı olarak bir irtibatta sıkıntımız oldu. Ben Enis Kirazoğlu. Lan bir cümlem bitsin, cümlem. Kadın. Alo, Enis ben. Sağ ol, sağ ol. Sen nasılsın? Eyvallah, ben deyim ya. Ne olsun? Ya bu sizin yeni bir ürün çıkmıştı. Onu bir göndersenize ya. Bir burada bir inceleyelim size. Vallahi ürününüzü tanıtalım. Yani maksat içerik çıksın yani ürününüzü hani... Ya benim derdim ürün incelemesi olsun, anladın mı? İncele, inceleyelim yani, ürününüzü inceleyelim. Gönderelim. Vallahi süper olur. Tamam, haftaya ürün geliyor mu? Geliyor. Bak kimseye vermeyeceksin, önce bana yollayacaksın değil mi? Tamam. İki gün eline veririm ben seni tekrar. Tamamdır, tamamdır. İki gün elinde. Ben bunu alayım, inceleyeyim, yayınlayayım. Sonra sen istediğin yere dağıt. Haydi öpüyorum. Bay bay. Bay bay. Ee, iyi günler. Y firmasıyla mı görüşüyorum? Evet. Hanımefendi, ben Enis Kirazoğlu. Daha önce birkaç kere konuşmaya çalıştık ama denkleşemedik maalesef. Ben sizin ürünlerinizi çok merak ediyorum ve izleyicilerin de merak ettiğini düşünüyorum, takipçilerimizin de. Onlarla paylaşmak istiyorum, incelemek istiyorum ürününüzü. Hayır, bütçeli bir iş olarak değil yani. Sadece ürününüzü incelemek istiyorum. Gönderirseniz... Ha, şu an elinizde yok diyorsunuz. Ha, başa sardık yani. Sizde daha yeni yeni oldu. Tamam, sizde de kat etmemiz gereken birkaç zaman var, anlaşıldı. Ee, tamamdır hanımefendi, teşekkür ederim. Gelince gönderirsiniz siz. Aha, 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 tamam. Aha, hadi bay bay. Hadi bay bay. Alo. Buyurun ben Enis. Kardeşim bedava ürün incelemiyorum. Bütçem varsa inceleyelim. Alo buyurun. Evet ben Enis. Evet, Kirazoğlu olan. Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız? Bu arada pardon ya, çıkaramadım, numaranız kayıtlı değil de e, nereden arıyordunuz beni? Y firmasından. Ha. Beraber bir şeyler yapalım diyorsun. Güzel, anlatın siz. Ben dinliyorum. Nasıl bir şey var sizin kafanızda? Anladım, böyle bir düşünceniz var yani. Ne zaman için düşünüyorsunuz bunu acaba? Yani bir anlatırsanız biraz. Aha. Aha. Güzel, süper. Dinliyorum ben sizi. Siz devam edin. Harika, harika.
Şahane. Ben okeyim yani. Güzel. Nefis. Gördüğünüz gibi ürün almak ve ürün incelemek çetrefilli bir iş olduğu kadar zaman zaman popo kaldıran bir işte. Bugün de dersimizi aldığımıza göre hoşçakalın. Şebnem oyunda. Şebnem oyunda. Burada mısın? Şebnem oyundaya teşekkürler.
Sen beni oynatmazsan <laughs> sesimi çıtımı çıkarmam bile.
<laughs> Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin.